yirmi beş Şubat Salı günü itibarıyla Bitcoin seksen dokuz bin dolar civarında işlem görüyor. Maalesef bugün çok olumsuz, sert düşüşlerin olduğu çok kötü bir günü geride bırakmak üzereyiz. Bitcoin aylar sonra seksen dokuz bin doların altına düştü. seksen yedi bin doların altına kadar indi. seksen altı bin altı yüz dolara kadar indi. Tabii ben videoyu kaydederken seksen dokuz bin doların üzerindeydi ama her an daha fazla da düşebilir. Toparlayıp oradan tekrardan düşebilir. Gerçekten sert bir düşüş hareketi olduğunu belirtebiliriz. Özellikle Cuma akşamı Bybit borsasına yapılan hack saldırısının ardından dört yüz bir bin Ethereum çalınmıştı ve o günden sonra kripto para dünyasında sert düşüşler vardı ama burada gerçekten bir ama bir fakat kullanmamız lazım. Çünkü evet, Bybit borsası hacklendi ama geleneksel finans piyasalarında da çok ciddi düşüşler var. Yani Amerikan piyasaları olsun, oradaki büyük veya küçük ölçekli hisse senetleri olsun çok ciddi düşüşlerin olduğunu belirtmekte fayda var. Birçok hisse senedi son on iki on üç günde getirdiklerini iki üç günde geri aldılar adeta. Meta bunlardan bir tanesi. Çok büyük bir rallisi vardı son iki haftada ama bu son üç günde, Cuma'dan bu yana daha doğrusu, ne getirdiyse hepsini geri aldı. Son iki haftada getirdiklerinin hepsini geri aldı. Şimdi ben belli bir liste yaptım. beş maddelik bir liste yaptım ama gelen haberler de var. Onları da size aktaracağım. Ama bu düşüşlerin arkasındaki sebeplerle ilgili bir liste yaptığımı da belirteyim. Çünkü bir sebep şu ana kadar bir neden, spesifik bir durum yok. Yani bir savaş çıkmadı, bir banka batmadı, bir hükümet düşmedi ya da herhangi biri biz kripto paralara karşıyız kardeşim demedi. Hatta tam tersi, geçtiğimiz haftadan bu yana sizlere hep aktardığım gibi ciddi şekilde kripto para dünyasını ilgilendiren önemli haberler de var. Ama baktığınızda şu anki dünyada var olan sorunlar bu kripto para dünyasını ilgilendiren iyi haberlerden çok daha kötü bir durum yaratıyor. Çünkü henüz onları düşünecek lüksü yok dünyanın. Yani o iyi haberleri, o S E C'nin verdiği onayları, davalardan çekilmesini bakın özellikle Coinbase ve Robinhood Amerika'da ciddi şekilde isimleri bilinen iki büyük şirket bu ve ikisi de kripto para hizmetleri veriyor. Yani özellikle tabii ki Coinbase bir kripto para borsası. Yani S E C'nin Coinbase ve Robinhood davalarından çekilmesi çok ama çok önemli. Bunları tabii ki konuştuk ama bunların şu anda yükseliş getirecek gücü yok. Şu anda dünyanın çok daha fazla ve çok daha büyük sorunları var. Bana göre beş maddeyi sıralayalım. Birincisi Rusya-Ukrayna savaşı. Hala bitmedi. Çözüm aranıyor. Her şey olumlu gidiyor. Dün akşam yine Putin'in açıklamaları vardı. Trump, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la Beyaz Saray'da bir araya geldi.
Hepsi olumlu açıklamalarda bulundular. Hiçbir olumsuz durum, negatif durum söz konusu değil ama hala burada da bir belirsizlik söz konusu. Hala sen az para verdin, ben fazla verdim, sen geri aldın, ben alamadım muhabbetleri dönüyor. İki, Orta Doğu. Orta Doğu'da da hala işler belli değil. Ne olacak? Yani İsrail Filistin'i darmadağın etti. İnsanlar öldü, evsiz kaldı, işsiz kaldı, aç kaldı ama İş Suriye'ye sıçrayacak mı? İran devreye girecek mi? Bunlar tabii biraz daha uzun vadeli sorular ama baktığınızda hala belli değil. Üçüncü madde gümrük vergileri. Trump'tan dün akşam yine flash açıklamalar vardı. Yani Macron'la düzenlenen basın toplantısının ardından Trump dedi ki gümrük vergilerini uygulayacağız Meksika ve Kanada'ya. Biliyorsunuz Şubat ayı başında bu gümrük vergilerini iyice ortaya koymuştu Donald Trump. Sonra dedi ki tamam, görüşmeler olsun, peki bir ay daha bekleyelim, bir ay erteliyoruz demişlerdi. Hatta bu bir ay erteleme Bitcoin'de de yükseliş getirmişti. Ama bugün baktığınızda o bir aylık gelişmede, bir aylık süre içinde daha doğrusu hiçbir gelişme yok. Ve Trump dün akşam dedi ki zannediyorum dedi dört Mart itibarıyla başlayacak gümrük vergileri dedi. Şimdi bu tabii ki Amerikan enflasyonunu yukarıya götürecek bir durum, bir neden. Dördüncü madde Amerikan enflasyonu. Gümrük vergilerinin zaten direkt etkisinden bahsettik ama Amerikan enflasyonu gümrük vergileri olmasa da sürekli yükseliyor. Yani Haziran ayı, iki bin yirmi ikinin Haziran ayından bu yana yüzde dokuzdan gelen bir düşüş söz konusu. Ve bu yaz yüzde iki nokta dörde kadar iki senelik çok yoğun bir faiz arttırımı sonucunda enflasyon düşmüştü. Ama Ağustos ayından itibaren ciddi bir yükseliş söz konusu. Faiz indirimleri de özellikle enflasyonu biraz daha tetiklemiş gözüküyor ve baktığınızda şu anda yüzde üç Amerika'da manşet enflasyon. Çekirdek enflasyon daha da fazla. Yani Amerika'da enflasyon korkusu tekrardan hortlamış durumda. Böyle bir durumda Fed'in faiz indirimlerine gitmesinin imkanı yok. Ki akşamüstü saatlerinde dünyanın en büyük bankalarından biri olan Bank of America bir rapor yayımladı ve Fed'in iki bin yirmi beş yılında bundan sonra hiçbir şekilde faiz indirimi yapmayacağını düşündüğünü belirtti. Bakın, Bank of America Fed'in iki bin yirmi beş yılında hiçbir şekilde bir faiz indirimi yapmayacağını düşündüğünü belirten bir rapor yayımladı. Yani bunun gibi şimdi ne kadar yanılabilir büyük bankalar? Yani yanılırsın bir tane yapar. Hadi iki tane yapar ama üç dört belli ki bu sene olmayacak. Mart ayında bir faiz toplantısı var. Belli ki oradan bir indirim çıkmayacak. Faizler sabit bırakılacak. Ha, faiz arttırımı gelir mi? Hiç zannetmiyorum. Ama faizler bir süre daha yukarıda tutulacak. Hani geçtiğimiz senelerde bir laf vardı ya, olabildiğince yukarıda tut. Bu gözüküyor. Yani olabildiğince yukarıda tutmaya çalışacak. Beşinci madde Japonya enflasyonu. Şimdi Amerika kadar olmasa da Japonya'da dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi ve etkisini aslında yaz aylarında, Ağustos ayında görmüştük. Japonya'nın sürpriz bir faiz arttırımı yapmasının aslında dünya çapında, dünya finansında nasıl bir etkiye sahip olduğunu özellikle carry trade darbesiyle birlikte çok net şekilde görmüştük. Hatırlayacaksınız, Bitcoin'de kırk dokuz bin dolara kadar düşmüştü o dönem. Yani bu da çok önemli. Ee, Japonya'nın etkisi çok büyük. Özellikle carry trade'den ötürü. Japonya çok düşük faize alışmış bir ülke. Düşük faizle hatta zaman zaman mücadele eden bir ülke. Deflasyonla mücadele eden bir ülke. Ama son dönemde onların da enflasyonda ciddi artış var. Ee, zannediyorum bir hafta önce, geçen hafta yani yüzde dörtle rekor kırdı Japon enflasyonu. Şimdi yüzde dört belli ki orada da bir faiz arttırımı geliyor. Yani bunların hepsinin, bu beş maddenin ciddi şekilde ben e, bu düşüşlerin arkasındaki sebep ve sebepler olduğunu düşünüyorum. Özellikle enflasyon, özellikle Fed ve özellikle Japonya Merkez Bankası. Bunlar çok önemli. Bunlardan kurtulamadığı sürece finans piyasaları ben ne Amerikan hisse senetleri tarafının ne de kripto paraların çok fazla gün yüzü göreceğini düşünmüyorum. Ha, Bitcoin sağlam durmaya devam ediyor. Ama altcoin'ler darmadağın oldu diyebiliriz. Standard Chartered'dan da, dünyaca ünlü İngiliz Bankası'ndan da yine akşamüstü saatlerinde bir açıklama geldi. Dijital varlıklar yöneticisi konuyla, yani bu düşüşlerin arkasındaki sebebin Solana meme coin'leri olduğunu söyledi. Hiç katılmıyorum. Yani Standard Chartered'ın dijital varlıklar e, yöneticisinin böyle bir açıklama yapması da skandal bence. Yani ben burada düşünsenize Fed'den bahsediyoruz, Japonya enflasyonu, Amerikan enflasyonu diyoruz. Neymiş? Solana'da meme coin'ler varmış da ondan dolayı kripto para dünyasında bu düşüşler oluyormuş. Yani Bitcoin'de bu düşüşler olmasa bunda bu düş-, kripto paralardaki düşüşler de olmayacak zaten. Ve Bitcoin hala çok sağlam. Yani Solana'daki meme coin'lerden sıkıldı millet çıkıyor diye, ki hala öyle çok da büyük çıkışlar söz konusu değil. Kimse Bitcoin'ini satmaz. Onu da belirtelim. Çok hayalperest, çok garip bir e, yorum geldi bana. Yani bu geleneksel finans dünyası biraz kripto para dünyasının ana hatlarını, ana dinamiklerini çok fazla anlayabiliyor diye diyemeyiz. Anlayamıyorlar, bulamıyorlar, gerekli mantığı çözemiyorlar. Ve böyle arada bir işte Solana meme coinleri diyorlar. Yani bırakın meme coinleri de geçtim. Solana meme coinleriymiş. Niye? Libra, işte Trump, Melania, bunlar da işte birçok yatırımcı zarara uğramış. Yani bu birçok yatırımcı dediğiniz muhtemelen kripto para dünyasının yüzde onudur, yüzde on beşidir maksimum.
Hiçbir şey olmaz. Yani e, dolayısıyla çok önemli olduğunu hiç düşünmüyorum. Genel dünyada olup biten şeyler e, kripto para dünyasında sert şekilde etkiliyor diyebiliriz. Yani Bybit borsası dört yüz bin adet Ethereum çalındı gelmedi de bu düşüş Solana meme coinlerinde millet para kaybetti diye mi gelecek? Ki meme coin'de para kaybetmek asla sürpriz değil. Yeni olan bir şey de değil. Bundan üç ay önce de oluyordu. yedi sekiz ay önce de oluyordu. Solana meme coinlerini biz bir senedir konuşuyoruz. Çok fazla onu abartmaya gerek yok. Ee, son olarak altcoin'lerle ilgili şunu söyleyeceğim. Tutmak gerekiyor. Hodl. Tutmazsanız o büyük paraları kazanamazsınız. Yani beş, on, yirmi, elli katı kazanmak istiyorsanız coin'den coin'e değişebilir. Yükseliş seviyeleri değişebilir. Hepsine katılıyorum. Şu an için durumun kapkara olduğunu da kabul ediyorum. Ancak şunu söyleyelim. Trade yapmakla, o tür mesajlar da gördüm çünkü. Trade yapmakla al sat yapayım, düşükten alayım, yüksekten satayım, arada bir ekleme yaparım. Bunlarla olmaz. Bunlarla olmayacağı çoktan kanıtlandı. Dolayısıyla şunu söyleyelim ki trade ile bu iş çok zor. Yani çok başarılı olmanız lazım. yüzde yüze yakın tutturacaksınız. Yani herkesi yeneceksiniz. Öyle bir dünya yok. Onu belirtelim. Ee, yani tutacaksınız. Kafanızda rahat edecek. Başka çare yok. Ve ben bu saatten sonra açıkçası bırakmam. Yani bu kadar düştü altcoin'ler. Benim de zarar ettiğim altcoin'ler var. Ben bu saatten sonra satıp zararı kabul edip oh be çıktım deyip hadi eyvallah demem. Bırakmam. Bence hani herkesin parası kendine tabii ki. Hiçbir şekilde bu konuda bir tavsiye vermem. Satın, alın hiçbir zaman vermedim. Hiçbir zaman bir altcoin ismi dahi telaffuz etmedim. Etmeyeceğim de. Şunu alın, bunu almayın. Şunu şuradan alın, bunu buradan satın demem. Ama tek söyleyebileceğim Bitcoin'de de altcoin'lerde de bir şeyi tutturacaksan hakkını vereceksin. Zorluğunu yaşayacaksın ve ondan sonra piyasayı terk edeceksin. Ve burada böyle bir fırsat varken altcoin'ler bu biraz önce bahsettiğim oranlarda e, karları getiriyorken geçmiş döngülerde en azından ben bir daha bunun yaşanma ihtimalini kenara koyup unutmam. Sonra ondan sonra gelecek pişmanlık çok daha fazladır. Dolayısıyla evet, morali bozuyor mu? Bozuyor. Bazı arkadaşlar demiş ki sen de inancını kaybettin. Yani umudunu kaybettin. Valla çok da kaybetmedim. Ama moral bozuluyor, doğru. Moralin bozuluyor yani, çok kötü oluyor. Yani üç ay beş ay önceki yere dönüyorsun. Yani dediğim gibi Ağustos ayına geri döndük şu anda. Ağustos ayından sonraki altcoin'lerin yükselişi hiçbiri gelmedi bir daha. Ki Ağustos ayına da biz Mart'tan gelmiştik zaten. Mart'a kadar da çok güzel yükselmişti altcoin'ler. Ama ondan sonra yazın oydu Trump suikastı, İran-İsrail gerginlikleri, Alman hükümetinin Bitcoin satışları, bunların hepsi in çık in çık altcoin'leri eritti ve Ağustos ayındaki Japonya'nın sürpriz faiz arttırımıyla birlikte kırk dokuz bin dolara düşünce Bitcoin altlar darmadağın oldu. Sonraki süreçte faiz indirimleri ve Trump'ın seçimi kazanmasıyla biraz yukarı çıktı ama yine darmadağın oldu. Yani şu anda Ağustos ayına geri döndük. Düşünün yani Şubat'tayız ama Ağustos ayına geri döndük. Sanki Trump seçimi kazanmadı. Sanki hiçbir yükseliş gelmedi. Sanki S E C kripto davalarından hiçbir şekilde vazgeçmedi. Ya her şeyi boşa yaşadık gibi şu anda. Bu moral bozmaz mı? Tabii ki bozar. Moralim bozulmuyor. Bana ne diyen yalan söylüyordur ama yine de şunu söylemekte fayda var ki ben buradan bırakmam ve bu konularda eğer gerçekten para kazanacaksanız elinizde tutacaksınız. Hodl. Başka çare yok. Tutmaktan başka çare yok. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.